Bursa'nın kanalı Uludağ TV ekranlarından herkese hayırlı günler. Muhammed İmrek ile Herkes için Spor programıyla sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğum judo. Judo sporunu konuşacağız. Judo Bursa İl Temsilcisini ağırlayacağız ve sevgili yanımda milli sporcularımız var. Ben ilk konuklarıma dönmek istiyorum. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş buldum. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Önder Hocam ilk olarak sizleri tanıyabilir miyiz?
Önder Mocu, ikinci kademe judo antrenörüyüm. Aynı zamanda Bursa Judo İl Temsilciliğini 5 yıldır yapmaktayım. 35. yılım judoda, 22 yıldır da antrenörlük yapıyorum. Böyle. Hala içindeyiz. Görevlerimize çeşitlendirmeye devam ediyoruz.
Peki sizlerden kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Evet, benim ismim Damla Çalışkan. 2008'den beri judo ile uğraşıyorum. Judo branşını yapıyorum. Osman Gazi Belediye Spor Kulübü'nde başladım ve hala aynı kulüpte devam ediyorum. Aynı zamanda beden eğitimi öğretmeniyim. Bu demek oluyor ki hem öğretmen olup hem de spor yapabiliriz. O yüzden kesinlikle sadece bir mesleğe seçmemiz gerekmiyor. Onun dışında sayılı, sayısız diyeyim daha doğru olur, madalyalarım var. Balkan, Avrupa Kupalarında, Avrupa Şampiyonalarında madalyalarım var ve Dünya Şampiyonası'na katılmıştım, üniversitede katılmıştım ve Avrupa Gençlik Olimpiyatlarında da yarışmışlığım var. O yüzden çok fazla tecrübeli bir sporcuyum. Bu şekilde.
Peki. Hocam sizle başlamak istiyorum.
Buyurun.
Judo nedir ve kuralları nelerdir?
Judo öncelikle bir uzak doğu branşı, bir Japon kökenli bir branş. Kelime anlamıyla biraz tabii telaffuzu bazen zor oluyor, zorlanıyoruz anlatırken. Nezaketin yolu demek, kibarlık yolu demek. Tabii böyle bir işte savaş sanatından bir uzak doğu branşında bir işte nezaket yolu demek, karşılıklı güçten faydalanarak yapılan teknikler olduğu için güç kullanmadan, mukavemet etmeden, karşıdakinin rakibin veya işte saldırı atak yapan kişinin kuvvetinden faydalandığı için nezaket yolu anlamına gelir. Tamamen doğu prensipleri, yani o disiplin, işte o uzak doğunun vermiş olduğu kültüre hakim ve hala korumaya çalışan bir branştır. Bizde saygı ve nezaket, selamlamalar, adab hala daha önemli olan bir branş olarak devam ediyoruz. Judo kuralları olarak genelde işte elbise giydiğimiz, judo dediğimiz bizim gi kıyafeti olarak giydiğimiz elbiselerimiz var. O elbiselerle yapılan bir branş. Bir minderimiz var, tatami diyoruz biz ona. Bir minder üzerinde özel judo için üretilmiş, özel yükseklikte bir minder. Bunun üzerine çocuklarla birlikte çalışarak işte yer jimnastiğiyle başlayan, yaklaşık olarak işte 5 yaşlarında çocuklarla başlayan, Devamında işte uzun yıllar yapabildiğiniz, sonu olmayan branşlardan, uzak doğu branşlarından bir tanesidir judo.
Hocam judo ne için kullanılır?
Judo tamamen savunma prensipli. Eğer niyetiniz neyse aslında onun için kullanıyorsunuz. Şimdi judoda evet bir olimpik bir branş, olimpiyat branşı. Arzu eden yarışma başlandığı işte hobi olarak başlanıyor genelde bizde. Yani hiçbir çocuk gelip de ben yarışmacı olacağım, işte müsabık olacağım, olimpiyata gideceğim diye bir heves oluyor belki ailelerde ama çocuklar hobiler olduğu için yapıyorlar. İşte yuvarlanmalar, taklalar, çok fazla oyun var içerisinde. Judo oyunları var çocuklar için. Bu minder oyunlarında eğlenceyle başlıyor. Sonra işte yolunu seçmeye başlıyor. Bazıları yarışmacı oluyor. Bazıları hobisel olarak yetişkinlere doğru gittikçe devam ediyor. Yarışmacı süresi bitiyor. Antrenör oluyor, hakem oluyor. Hiçbirini olmazsa işte keyif olarak bütün sporlarda işte zaten kondisyon ve dayanım kuvveti çalışmaları hakim olduğu için fonksiyonel egzersizini koruyarak, vücut egzersizini korumakta kullanıyor. Sokakta belki kendini savunma amacı gayreti gösterenler var. Hani acaba bunda kullanılabilen mi? Tamamen bir altyapı branşı aslında. Bu branşı yaptıktan sonra arzu ettiğiniz birçok branşı da çok daha fazla yapabiliyorsunuz.
Aslında judo yapan bir sporcunun özgüveni de gelmiş oluyor.
Tabii uzak doğu branşlarının temelinde bu var zaten. Disiplin hakim ya. Kendini ifadede kullanılabildiği için tabii ki daha fazla özgüven gerektiriyor. Bireysel çalışma ama grup içerisinde çalışıyorsunuz. Yani judo tek başına materyalle çalışılabilen bir branş değil. Dolayısıyla karşılıklı iletişim halinde bir bireyselsiniz, bir grubun içerisinde iletişim halinde. İşte kendinizi teslim ediyorsunuz. Karşı taraf kendini teslim ediyor. Bu iletişim sürdüğü sürece de daha fazla özgüven ve sosyallik oluşuyor.
Evet. Hocam çok güzel açıklıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İzleyicilerimize inşallah anlatımlarınızdan bir şeyler öğrenmiş olurlar.
Umarım. Umarım.
Hocam judoya en erken kaç yaşında başlanır?
5 yaş itibariyle almaya başlıyoruz biz çocuklarımızı. Dediğim gibi yani yol çok uzun. Japonya'da bildiğim kadarıyla hala 85-90 yaşında başlayan öğrenciler var. Bizim yetişkinlerde 50 üzerinde yaşlarında olan öğrencilerimiz var. 48 yaşındayım. Ben halen daha <laughs> faal olarak yapıyorum. Geniş, ucu açık olan branş. Evet, bazen 4 yaş, 4,5 yaş öğrencileri de kabul ediyoruz. Hiperaktivite de çok etkindir judo. Hiperaktivite öğrencilerde çok fazla başarı gösteriyoruz. Dolayısıyla hani 4,5 yaşta belki 4-4,5 yaşta da alan kulüpler, spor antrenörlerimiz var.
Teşekkürler. Damla Hanım, sizle devam edelim.
Rica ederim.
Şimdi judo sporuna nasıl başladınız? Kimin tavsiyesiyle veya siz bakarak sevdiniz mi? Hadi başlayayım mı dediniz?
Judo branşına ben ortaokulda başladım. Beden eğitimi öğretmenimiz becerili olan Öğrencileri alıp atletizme götürdü.
Evet.
Ben 2 gün atletizm antrenmanları yaptım. Daha sonra judo salonu da aynı pistin içindeydi. Çıkarken de salona baktım. Minder sporlarına karşı zaten bir ilgim vardı küçüklükten beri. O zaman da tam benlik bir yer olduğunu hissettim. Gittiğimiz zaman hocamın da dediği gibi ilk önce bize oyun oynatarak başlatıldı. Daha sonra kendimi bu mücadelenin içinde buldum ve tutkuyla bunu yapmaya başladım. O zamandan beri, 2008'den beri hala bu sporu yapıyorum. Gerçekten kendimi minderde ifade ettiğimi düşünüyorum. Kendimi oraya ait hissediyorum. Bu şekilde beden eğitimi öğretmenim sayesinde başladım.
Peki 2008 yılından itibaren judo size ne kattı?
Judo bana hem kendimi ifade edebilmeyi, hem özgüvenli birisi olarak hayatta kalabilmeyi, insanlarla, hayatla mücadele edebilmeyi, aynı zamanda çok güzel arkadaşlıklar, dostluklar kazandırdı. Judo branşı bana gerçek anlamda çok güzel şeyler kattığını düşünüyorum.
O zaman judoda da ailesel bir ortam var. Öyle diyebilir miyiz?
Kesinlikle minderde zaten her zaman aile gibi olmalısınız. Çünkü yanınızdaki partnerinizin bir problemi olduğunda antrenmanınızı bırakıp ona koşabilirsiniz. Veya sizin aynı şekilde bir probleminiz olduğunda aynı şekilde bir aile ortamı olduğu için birlikte mücadele ettiğiniz kişilerle birlikte de aynı şekilde hayatla da mücadele edebiliyorsunuz. Örneğin rakibimle minderde maç yapabiliyor olabilirim ama biz minder dışında da çok güzel bir dostluğumuz olabiliyor. O yüzden judo bana profesyonel anlamda insan ilişkilerini güçlendirmeyi kazandırdı diyebilirim.
O zaman <clears throat> spor yani müsabakalarda karşı rakibinizle bir düşman gibisiniz ama müsabaka sonrasında da bir dost gibi oluyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle, evet.
Peki hocam, judoda kaç tane dan vardır?
En zor sorulardan biri herhalde. <laughs> Aslında biz şöyle diyoruz. Normalde işte beyaz kemerden başlıyor. Beyaz, sarı, sarı, turuncu, yeşil, mavi, kahverengi oluyor çocuk. Sonra bir sene bekledikten sonra siyah kemer de birinci dana geliyor. 10 tane danımız var. 6. danda artık renkler yine de renkler değişmeye başlıyor. O tabii 10'dan görmek büyük bir olay. Çünkü değil mi?
Evet.
Yol çok uzun. Başlıyorsunuz. Hep böyle devam ediyor, devam ediyor. Bitmek bilmeyen, yani tüketemediğiniz, birçok branşta olmayan, hani ben bunu yaptım artık finish'e geldim, finish'ten sonrası artık bizi ilgilendirmez diyemediğiniz bir branş. Neye meyil ediyorsanız, ne varsa içinde. Zaman içerisinde o değişiyor meyiller zaten. Hedefleriniz farklılaşıyor.
Uzadıkça uzuyor, uzadıkça uzuyor. Ondan da büyük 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 uzun bir zaman, <laughs> yaklaşık 40-40-50 yıl kadar bir hizmet etmiş <laughs> olmanız lazım bu branşta.
Kesinlikle. Peki o danı alırken, kemer alırken ne kadarlık bir süre oluyor kemer aralarında?
Şimdi siyah kemer dediğimiz o dan aldığınız basamak demek Japonca'da dan. İlk basamak aldıktan sonra her dan için belirli bir süre bekliyorsunuz ama bu süre hedeflediğiniz dan kadar. Birinci dandan ikinci danı alacaksanız 2 yıl bekliyorsunuz. Üçüncü dana gideceksiniz 3 yıl diye uzun uzun sürüyor. Tabii her sınava girmeniz, hepsini de alabilmeniz de mümkün değil. Gittikçe iş daha da zorlaştığı için yük çoğalıyor.
Evet.
Tabii 6-7 gittikçe hani bekleme ihtiyacı hissediyorsunuz. Belki aradan 6 yıl bekleyip de alacağım diyemiyorsunuz. 12 yıl, 20 yıl gibi bir rakam geçiyor. Ve bazen de bu kadar hedefe de gerek yok. Hani bunun sonuna nereye kadar ulaşacağım diye. Olduğunuz yerde de yavaşlıyorsunuz.
Damla Hanım, sizle devam edelim. Şimdi milli sporcusunuz. Çevrenizden nasıl tepkiler alıyorsunuz?
Öncelikle çevremdekilerin beni örnek aldığını düşünüyorum. Yeğenlerim olarak en yakın zaten aile içinde başlıyor bu. Daha sonra sporcu olarak salonumda beni örnek alan çok fazla sporcu arkadaşım var. Aynı zamanda öğretmen olarak okulda bir sürü öğrencilerim var. Yani sporu benim hala yaptığımı ve devam ettiğimi gördükleri zaman onlar da şevkleniyorlar, onlar da heyecanlanıyorlar. Öğretmenim yapıyorsa salonda abla diyorlar, ablamız yapıyorsa ben de yapabilirim demek ki diyorlar. Çünkü ben onların içinden birisiyim.
Evet.
Onlar benim her sürecimi gördüler. Yani başarısız olduğum anı, başarılı olduğum anı hepsini gördükleri için, tanık oldukları için ve birlikte büyüdüğümüz için senelerdir. O yüzden de onlar da yapabilirim diyerek beni örnek aldıklarını düşünüyorum ben.
Bir yandan beden eğitimi öğretmeniyim dediniz. O zaman böyle o öğrencilere de belki bir tavsiyeler veriyorsunuzdur sporla alakalı.
Kesinlikle. Zaten biz sporcu olduğumuz için karşımızdaki öğrenciden sporcu olur mu olmaz mı direkt bunu analiz edebiliyoruz artık.
Evet.
O yüzden de tabii ki tavsiyelerde bulunuyorum. Sporcu ararken de zaten bunları yapıyorum ben. Hani senin bu branşta daha fazla yetkinliğin vardır şeklinde tavsiyelerde bulunuyorum. Kendi branşım için biraz daha profesyonelim bu konuda ama yine de yine sporun içinden geldiğimiz için hangi branşlara yeteneği olabileceğini düşünüyorsam yönlendirmeler yapıyorum.
Peki. Hocam şimdi biraz da sporun sağlık tarafına yönelelim.
Tabii.
Aslında en güzel sorulardan birisi judonun sağlığa faydaları nelerdir?
Şimdi her spor gibi zaten fonksiyonel çalışma hakim. Hareket önemli. Yani bütün branşlarda bence hepsine katılıyorum. Yani sadece judo için ayırmayayım onu. Bütün branşlarda hareket ettiğiniz sürece de sağlığınız tabii ki ürettiğiniz kimyasallarla birlikte bağışıklığınız da yükselecektir. Spor yapmayan, hareket etmeyen bir insanda bağışıklık aramak, işte hani çok iyi, kendini iyi hissetmek, mutluluk hormonlarının olmasını sağlamak mümkün değil.
Evet.
Judo'nun da aynı hedefleri var. Sonuçta bu da bir spor, hedefi olan branş. Gidip de yapacağınız hareketler, yaptığınız hareketler hep size geri dönen, işte kassal gelişiminizi sağlayan, işte hormonlarınızı tetikleyen, kimyasal reaksiyonları tetikleyen bir branş olduğu için hep zinde hissediyorsunuz kendinizi. Dayanım kuvveti çalışmaları çok fazla hakimdir judoda. Dolayısıyla yani evet yani yorulduğunuzu daha az hissetmeye başlıyorsunuz. Biz de genelde tabii judoda çalışanlar bu kas kütlelerini fazla çalıştığı için, kaslarını fazla çalıştığı için gidip daha ekstradan mesela fitness vesaire falan kardiyo çalışma ihtiyacı hissetmezler. Branşın içerisinde mevcut zaten bunlar. Dolayısıyla tabii ki bununla birlikte sağlığınız da doğru ilerlemekte bu işleri yaparak da. Ama ben diğer branşlara da özlem. Hani her branşın tabii kendi aktivitesinde spor yaptıkça, hareket ettikçe sağlığı da tabii ki doğal olarak onunla birlikte doğru orantıda gelişmekte diye düşünüyorum.
Evet. Hocam judo ve diğer doğu sporları arasındaki fark nelerdir?
Evet, şimdi öncelikle söyleyeyim. Judo travmatik bir branş değil. Yani içerisinde vuruş, travmatik dediğimiz şey bu işte karate, tekvando gibi branş, doğu sporlarının içerisinde bulunan işte el kullanma, yumruk atma, tekme atma gibi teknikleri mevcut değil. Biz çocuklara ilk önce öğrettiğimizde hep böyle kendini düşmeyi, işte karşı taraftan herhangi bir işlem başladığında onu sonlandırmayı öğretiyoruz. Dolayısıyla travmatik olmadığı için genelde hep savunma yöntemi, işte karşı kuvvetten faydalanma, mukavemet etmeme, denge kurma. İlerleyen zamanlarda momentumu da bir <laughs> kullanmayı öğretiyoruz. Fizik kurallarına başlıyoruz. Yani biraz da hani branşımızda kaldıraçlar, itişler, kakışlar olduğu için temaslı bir branş tabii ki. Öncelikle temas etmeyi düşünüyor. Karşı tarafın teması başlamayınca teknik de başlamıyor bizde. Dolayısıyla diğer doğu sporlarından bahsettiğim doğu sporlarından çok daha farklı. Aikido'ya biraz benziyoruz biz de. Hani o da işte böyle savunmalı.
Önder Hocam aslında judo, aikido, karate ve tekvando hepsi birbirine bir benzeme yönleri var.
Benziyor. Tabii ki hepsi doğu sporları denmesinin o disiplin ve uzak doğu branşları olduğu için militarist sistem hakim bu bahsettiğiniz branşların hepsinde. Onlarda saygı unsuru, ya bu branşların hepsinde saygı, özen, kendini adamak bunların hepsinde hakim olduğu için eğitim sistemi hepsinin içine yerleşmiş durumda. O yüzden çok benziyor. En çok benzeyen şeyimiz kıyafetimiz. Demin işte kamera çekiminden önce bahsediyoruz ya yani <laughs> hocam çocuğun biri gelip hocam babamın havlusundan giymişsiniz, bornosundan giymişsiniz dediği gibi. Ama hep sadece kıyafetimiz benziyor. Artık biliyorsunuz öğretmenler de kasaplar da doktorlar gibi giyiniyorlar.
En ana tema benzerliğimiz bu. Diğer branşta bazı Japonvari olduğu için Japonvari branşlardaki ana konuşma terimleri benziyor olabilir. Selamlamalarımız benziyor. Belki diğer tekvandodan biraz daha farklıyız bu konuda.
Hı hı.
Ama genel olarak mantık ve yani yol olarak seçtiğiniz disiplini olarak aşağı yukarı aynı. Teknik olarak, bakış olarak çünkü yaptığınız iş farklılaşmaya başlıyor. Orada biraz daha fazla ayrıntı var, farklılıklar var.
Yani diğer sporlar arasında biraz farklılık oluyor.
Tabii işte değil mi? Savunma branşı, savunma üzerine kurulu. Siz durduk yere, judoda durduk yere bir hareket başlatamıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Karşı tarafın başlatması gerekiyor. Yani biz de ancak sonlandırıyorsunuz, başlandırmıyorsunuz. Sizden hiçbir etki gelmiyor. Böyle karşılıklı konuşuyoruz hep.
Damla Hanım, şimdi antrenmanlarda, müsabakalara mesela katıldığınız zaman haftada kaç gün, günde kaç saat antrenmanlar yapıyorsunuz?
Ben şöyle hazırlık dönemimiz oluyor bizim. Örneğin okulun olmadığı zamanlar veya müsabakaya çok az kala bir zamanda kampa giriyoruz. O zaman günde çift olmak üzere bir sabah bir akşam 2,5-3 saat süren antrenmanlar yapıyoruz biz.
Evet.
Ama normal süreçte okuldan sonra mutlaka günde 2,5-3 saat olmak üzere her gün antrenmanlarımıza devam ediyoruz.
O zaman yoğun bir tempoda gidiyorsunuz.
Evet, sürekli yoğun bir tempoda gidiyoruz. Belki haftanın bir günü ya dinleniyoruz ya dinlenmiyoruz. Bu şekilde devamlı olarak yapılması gereken bir spor. Çünkü yapmadığınız zaman performansınız yani gözle görülecek şekilde düşüyor. O yüzden sürekli devamlılık isteyen bir branş, judo branşı.
Demek ki sizler de spora karşı bir ilgi duyuyorsunuz ki yorulmuyorsunuz, spordan bıkmıyorsunuz.
Kesinlikle zaten sevmeyen yapamaz diye bir tabir var ya, judo branşı da gerçekten öyle.
Evet.
Biz müsabık olduğumuz için bu işten yani keyif almayı geçiyoruz artık. Biraz daha canımız acıyor gerçekten bunu yaparken ama madalyayı aldıktan sonra bütün acılarımızı unutuyoruz. Bizim tutkumuz, bizim isteğimiz sadece madalya olduğu için birazcık o ağrıları, acıları kenara bırakıp profesyonel anlamda işimizi yapıyoruz artık.
Ne kadar güzel.
Evet, performans sporu, performans judosuyla hobi
Teşekkür ederim.
Hı hı.
judosu farklı tabii ki. Performans yapmaya başlayınca tabii ki yani bütün branşlarda olduğu gibi kendinizi adıyorsunuz o işe. Tabii onun da bir karşılığı var. Hepsinin bir karşılığı olduğu için yorgunluk ondan <laughs> kaynaklanıyor. Bu bir işe dönüyor genel anlamda.
Önder Hocam, judo Bursa'da ne durumda şu anda?
Evet, pandemiden beri biz de tabii uzun bir süreçte ara verdik pandemide. Milli sporcularımız mecburen dinlenmek zorunda kaldı. Ama genel anlamda Bursa Judosu milli takımının altyapısını tamamen oluşturan, %40'ını, %45'ini oluşturan bir yapıda Bursa Judosu. Her branşta olduğu gibi çok yorulduk biz pandemide beklemekten. <laughs> Tekrar start verdik. Tekrar sporcularımızı topladık. Dediğimiz gibi birkaç gün bile çok büyük önemliyken sporcularımız için performanslar çok düşüğe geçmiş oldu o bekleme sürecinde.
Tekrar başa almak zorunda kaldık. Tekrar bir toparlanma süreci yaşıyoruz. Ama işte pandemiden önce olan kısımda %40-45 gibi milli takımları oluşturan bir altyapımız var. Avrupa şampiyonu sporcularımız var zaten. Damla da onlardan bir tanesi. Genel anlamda başarı seviyemiz yüksek. Yaklaşık olarak lisanslı spor sayımız 3000'in üzerinde Bursa'da faal olarak, aktif olarak. 8 tane çok aktif kulübümüz var. Bunlardan
Hangi kulüpler? Onları da sayalım isterseniz.
çok güzel. Şimdi <laughs> genel olarak şimdi Osman Gazi Belediye Spor Kulübümüz var. Gemlik Belediye Spor Kulübümüz var. Yine Gençlik Spor'un içinde olan Gürsu'da yapılan ilçe gençlikte var. Osman Gazi Gençlik'te var. Tofaş, Podyum Parkı'nın oradaki Nilüfer Gençlik Hizmetlerimizde içinde yapılan var.
Evet.
Yine Büyükşehir Belediyesi'nde vakıf tesislerinde yapılan var. Özel kulüplerimiz var. Anadolu Yıldızları, tabii benim hatırladığım Bursa Aikido Judo Spor Kulübü. Genel olarak hatırladıklarım bunlar. Çeşitli okullarda var, okul bünyelerimizde var. Onlar da bayağı bir kalabalık. Yaklaşık 20-22 okulda aktif olarak judo anaokulları dahil olmak üzere yapılıyor. Geniş bir aileyiz biz. 67'den beri Bursa'da judo devam ediyor. 1967'den beri sürekli aktif durumda devam ediyor.
Hı hı.
Altyapısı, yani geçmiş altyapısı çok sağlam ve çok iyi ilerlediği için, hep aile kavramında ilerlediği için de şimdiki sonuçlara, bu kadar kalabalık sonuçlara gelebildik.
Hocam şunu da sormak istiyorum. Sizce judo okullarda bir ders olarak verilsin mi?
Hepimizin hayali. <laughs> Evet. Verilsin tabii. Hareket unsuru önemli. Bir branş olarak judoyu sadece beden eğitimi üniversitelerinde judo antrenörlük bölümü değil, işte lisede, ortaokulda verilmesini istiyoruz. Şimdi benim başladığım zamanlara bakıyorum ben. Bizimki tamamen tesadüf seçimlerdi. Şartlar değişiyor işte o yüzden. Mesela biz oyuna basket seçmesine gidip judo salonunun içerisinde 70-80 kişinin oynadığını, çaputlarla oynadığını görüp de içine girip o eğlenceyle girip başlamıştık. Ama şimdi yetiştirdiğimiz şampiyon sporcularımız beden eğitimi mezunu oluyorlar. Beden eğitimi mezunu olanlar öğretmen oluyorlar, Damla gibi. Onlar artık direkt seçebiliyorlar. En azından okullara hani ders olarak verilemese dahi, yani müfredatlara bu giremese, çünkü her branşı sokmaz imkanı yok.
Evet.
60-70 tane branş var. Hepsi haklı olarak okulların içinde, sınıfların içinde olmak ister. Çünkü artık düzen değiştiği için, okul düzeni değiştiği için biz mesela kendi açı zamanımızda, milli sporcumuz zamanımızda okuldan çıkıp antrenmana gidiyorduk. Şimdi çocukların hepsi okullarda. Antrenmanı almak hafta sonları oluyor. Çok zor oluyor. Dolayısıyla okulların içinde artık onlara hizmet ediyoruz. Branşlarımız hepsi içinde olsun isteriz ama öyle, o imkan olmadığı vakitte işte yeni yetişen genç arkadaşlarımıza artık kendi branşımızdan öğretmenler oluyorlar, müdürler oluyorlar. Onlar da kendilerine en azından seçme şansı, yani başarılı olabilecek, yapabilecek çocukları seçme şansı çoğalıyor. Bu bile bizim için, Türkiye için büyük bir ilerleme.
Geri kalan zaman içerisinde inşallah <laughs> umudumuz her branşın orada olması, ama bunun için de beden eğitimi derslerinin, yani hareket derslerinin, branş derslerinin çoğalması icap ediyor müfredatta. Gerçekten yani artık hareketin, zaten pandemiyle onu öğrendik. Hareketin ne kadar önemli olduğunu, hareketin sağlığa ne kadar önemli olmak zorunda kaldığını, haftada bir ders, iki derste hareket eğitimlerinin, beden eğitimi, hareket eğitimlerinin sadece geçiştirildiğini iyice öğrendik.
Evet.
Onların değişmesi gerektiğini öğrendik. Yani matematik kadar, işte fizik dersi, kimya dersi kadar, bilişsel dersler kadar bunun da çok önemli bir şey olduğunu artık bu bize pandeminin öğrettiğini düşünüyorum. En azından böyle. Bu bir değişiklik, bu da bir süreç olacak. Umarım judo da o branşlardan bir tanesi olacak der diye düşünüyorum.
İnşallah. Şimdi beden eğitimi dedik. Ben beden eğitimi hocamıza da bir yandan dönmek istiyorum. Hocam okullarda sizler mesela veriyor musunuz öğrencilerinize judo ile alakalı bilgiler, dersler öğretiyor musunuz? Veya merak edenler olursa onları yöneltiyor musunuz?
Şimdi müfredat olduğu için o müfredattan gidiyoruz tabii ki. Ama soran öğrencilerim olursa ben onlara judonun nasıl bir branş olduğunu, neler kattığını bu şekilde anlatmaya çalışıyorum. Çünkü bunu artık yayacak olan kişiler bizleriz. O yüzden elimden geldiğince bunu ben öğrencilerime aktarmaya çalışıyorum.
Yani onlara da bir bilgi vermiş oluyorsunuz.
Evet, bilgi veriyorum, tavsiye ediyorum, yönlendiriyorum. İsterlerse maçlarımı izleyebilirler diyorum. Onlar için de çok güzel bir örnek sonuçta. Çünkü ben onların yanındayım ve oralarda olan kişilerin aslında çok uzaklarda olduğunu bilmemeleri için, onlar da oralarda olabilecekleri için bu şekilde hem örnek olmaya çalışıyorum hem de yönlendirmeye çalışıyorum tabii ki öğrencileri.
İşte gerçek öğretmen, gerçek sporcu.
Evet, <laughs> teşekkür ederim, sağ olun.
<laughs> Rica ederim. Önder Hocam, judo sporunda dikkat edilmesi gereken unsurlar nelerdir?
Kural olarak mı soruyoruz bunu mesela?
Evet, kural olarak.
Ya dediğim gibi disiplin hakim olan bir branş olduğu için bir antrenör olarak söyleyeyim. Biz öncelikle saygıyı <laughs> bekliyoruz. Saygıyla birlikte sevgi zaten oluşuyor diye düşünüyoruz. Müsabaka kısmını Damla anlatsın kurallarını ama ben hani genel anlamda bizde işte kıyafet, dikkat, velinin çocuğu için vereceği efor, yani bu ne kadar dayanabilecek, götürecek, getirecek.
Tamam.
O da çünkü onunla birlikte sabrediyor. O da o hizmeti yapıyor.
Evet.
Neredeyse içine girecek branşın. Keşke onlar da girse, hep beraber yapsak sürekli. Genelde çünkü bize veli ister portföy olarak. Tamamen saygıyla alakalı devam ediyor bizim antrenör kısmı ile ilgili. Kendini adamakla alakalı. Çünkü her antrenör kendini adadığı gibi sporcusunda o işe adamasını bekler. Çünkü 9 yaş dünyada branşlaşma yaşı. Biz de artık sporcularımıza 9 yaşa kadar artık branşlaşsın, bunda devam etsin, sirküle etsin diye bekliyoruz. Müsabaka kısmını Damla anlatsın. Çok kural var çünkü.
Evet, Damla Hoca.
<laughs>
Müsabaka kuralları olarak müsabakalarımızda 2 puan var bizim. Bir tanesi ippon, tam puan. Yani rakibin sırtı sert bir şekilde yere geldiği zaman maç anında biter.
Hı hı.
Bir de vazari puanımız var. Yani rakibin yan kısmı yere geldiği zaman bir puan alırız. İki kez aynı şekilde attığımız zaman iki vazari bir ippona bedel oluyor. O şekilde de ikinci vazari geldiği an yine ippon olduğu için anında maç bitiyor. Cezalarımız var. Üç tane ceza alındığı zaman diskalifiye oluyor. Bu cezalar nasıl alınıyor? Pasiflikten alınıyor bir. İkincisi karşı tarafı pasif duruma düşürdüğümüz zaman alınıyor. Yani biz ona hareketi yapmasına müsaade etmezsek bundan alınıyor.
Evet.
Ve yasaklı kurallar, yasaklı hareketler yaptığımız zaman biz, yani karşı tarafa onun canını yakacak bir hareket yaptığımız zaman bu şekilde yine cezalar alınıyor. Müsabaka kuralları bu şekilde.
Peki. Hocam Bursa'da herhangi bir müsabaka olacak mı veya şu an önünüzde maçlar var mı?
Şu anda işte bu süreçten sonra, tabii süreçten önce en son uluslararası turnuva yaptık biz. Osman Gazi Dik Kaldırım Spor Salonu'nda. Yaklaşık 22 tane kulübün birleştiği, 8 tane de yurt dışı kulübün bize iştirak ettiği bir turnuvamız vardı. Osman Gazi Belediyesi Kupası şeklinde yapmıştık. Tabii araya hemen akabinde Şubat'ta o dönemde böyle bir süreç girdi. Şimdi önümüzdeki dönemde okul müsabakalarımız var. Şubat, Mart ayı gibi başlayacak yeniden, eğer bir değişiklik olmazsa, bir açıklama yapılmazsa.
Hı hı.
Düzenli çünkü devam ediyor. Mart ayı itibariyle Minikler Şampiyonası diye okul maçları başlar. Arkasından işte ortaokul, lise müsabakaları olur. O sırada Türkiye Şampiyonları, milli takım seçmeleri şeklinde ulusal yarışmalarımız başlar. Nisan'da da o yarışmaları bekliyoruz biz mümkünse. Ümitler, gençler şeklinde. Bu şekilde gidecek. Onların seçmeleri olacak tabii Bursa'da öncesinde.
İnşallah başarılı işlere imza atmış olursunuz.
İnşallah. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam programımızın sonuna geldik. Son olarak neler söylemek istersiniz? Sizlerden başlayalım.
Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için teşekkür ediyorum ben.
Rica ederiz.
Umarım sporculara veya spor yapmak isteyen arkadaşlarımıza burada güzel şeyler katmışızdır. Onları bu sporun içine çekmişizdir diyeyim. Teşekkür ediyorum tekrardan.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkür ederim.
Hocam sizlerden alalım.
Ben de umuyorum ki branşımızı uygun bir şekilde anlatmışımızdır. Bu nezdinde başkanımıza da teşekkür ediyorum. Selamları var herkese. Judoyu güzel anlatın diye bize <laughs> ifade etti. Umarım olduğu kadarıyla anlatmışızdır. Judoya katkısını, neler olduğunu, neler bittiğini, faydasını sağlamışızdır. Sizlere de bu nezdinde teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Bize bu zamanı verdiğiniz için çok teşekkürler.
Her zaman. Biz teşekkür ederiz hocam. O kadar güzel anlattınız ki benim hani şeyden sonra judoya gidip başlayasım geldi.
Yapasınız yapasınız gel. Buradan sonra bekliyorum inşallah.
<laughs> Teşekkür ederiz tekrardan.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Sevgili izleyenler, Herkes için Spor programımızın bugün de sonuna geldik. Bursa İl Temsilcimiz Önder Mocu'yu ve sevgili milli sporcumuz Damla Çalışkan'ı programımızda ağırladık. Bir dahaki programımızda, bir dahaki konuğumuzda sizlerle birlikte olmak dileğiyle Allah'a emanet olun, hoşça kalın.